Bugünkü videomuzda Türkiye'de ilk defa sadece bizim kanalımızda izleyeceğiniz Corsair'ın XENEON adını verdiği yirmi yedi Q H D iki yüz kırk model bir oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Her zamanki gibi önce kutu açılışı ile videomuza başlayalım. Kutusu oldukça büyük, neredeyse bir bilgisayar kasası kadar. Monitör yirmi yedi inç boyutunda, iki K ve OLED ekranda, iki yüz kırk hertz yenileme ve sıfır nokta sıfır üç milisaniye G T G tepki süresine sahip. Kutu içeriği oldukça dolu. Biri yabancı ülkeler için, biri ise bizim prizlerimize uyumlu iki adet güç kablosu çıkıyor. Data aktarımı için oldukça kalın ve iki ucu tip C başlıklı bir adet, bir ucu tip C, diğer ucu U S B girişli iki adet Type-C kablosu çıkıyor. U S B girişli olan kablonun üzerinde Corsair çıkartmaları var. Kitapçıklar, kullanma kılavuzu, etiketler vesaire. Tıpkı bir laptop adaptörüne benzeyen yüz yirmi watt güç adaptörü, bir adet iki nokta bir destekli H D M I kablosu, bir adet de bir nokta dört DisplayPort kablosu çıkıyor. Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek kablo seçeneği kutu içerisinde mevcut. V şeklinde gelen ayak ve monitörü tutacak olan stand. Kutu içeriği oldukça dolu dolu geliyor. Hiçbir şeyden kaçınmamışlar. Ve son olarak tabii ki başrol oyuncumuz Corsair XENEON yirmi yedi Q H D iki yüz kırk model iki K OLED oyuncu monitörü. İncelememize kurulumla devam ediyoruz. Bu monitör yüz çarpı yüz VESA standardında. Yeni nesil monitör ve televizyonlarda VESA artık standart bir hale geldi. Standın başlığında görülen bu çıkıntıları monitörün arka kısmına yerleştireceğim. Ama şunları biraz daha yırtsam sanırım daha iyi olacak. Çünkü monitörü köpükten ayakla birlikte çıkaracağım. Ekranın zarar görmesini istemiyorum. Ve standı yerleştiriyorum. Hafifçe aşağıya doğru bastırıp yuvaya oturtuyorum. Zaten bir tık sesi gelecek. Şimdi monitörü rahatça köpükten çıkarabiliriz. Oldukça da ağır bir monitör ha. Son aşamada standın ayağını bağlamak var. Tüm bu yapıyı V şeklinde gelen kırk altı santim çapında bu metal ayak tutuyor. Standın çoğunluğu metal, üzeri ise plastik kaplama. Ama malzeme kalitesi oldukça iyi. Artık bu fiyata bu kalite de olsun artık, değil mi?
Standın alt tabanında bulunan bu çıkıntılara ayağı yerleştirdikten sonra vida ile sabitliyorum. Hepsi bu kadar. Montajı oldukça kolay. Kimsenin zorlanacağını düşünmüyorum. VESA Montaj Arayüzü Standardı Video Elektronik Standartları Derneği tarafından düz panel monitörlerin, televizyonların ve diğer ekranların standartlara ve duvara montaj aparatlarına uyumluluğunu belirten bir standarttır. Ve bizlere de montajda işte böyle kolaylıklar sağlıyor. VESA hakkında daha detaylı bilgiyi web sitemizde bulabilirsiniz. Ve işte karşımızda Corsair'ın XENEON adını verdiği yirmi yedi Q H D iki yüz kırk model iki K OLED oyuncu monitörü. yirmi yedi inç boyutunda iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk çözünürlükte iki yüz kırk hertz yenileme, sıfır nokta sıfır üç milisaniye G T G tepki süresine sahip iki K ve OLED ekranlı bir oyuncu monitörü. Bu ürünün sağında, solunda, önünde, arkasında herhangi bir yerinde R G B aydınlatma bulunmuyor. Benim gibi sade sevenler için gayet ideal bir monitör. Üstelik tasarımı da oldukça hoş. Benim en beğendiğim özelliği ilk başta zaten tasarımı oldu. Corsair Xenon'un kendine özgü agresif olmayan bir tasarımı var. Çok abartılı değil, son derece estetik. Stand olsun, ekran olsun tamamen simsiyah ama piyano bilek değil, mat bir siyah. Öyle ki logoları bile siyah yapılmış. Arka kısmında stand üzerinde bir tane, diğeri de ekranda olmak üzere iki tane siyah kabartmalı bir Corsair logosu var. Bir diğer logoda ürünün alt tarafında küçük beyaz bir Corsair logosu bulunuyor. İncelemesini yaptığım bu üründe L G tarafından geliştirilen ışığı öne odaklamak için özel olarak tasarlanmış üçüncü nesil meta teknolojisine sahip bir OLED ekran kullanılmış. Bu ekran MicroLens adı verilen bir özellik barındırıyor. Bu sayede ışık gözlerinize ulaşmadan kayboluyor ve yüzde otuz daha iyi bir görüş açısı sağlıyor. L G tarafından üretilen bu panel tipi White OLED olarak geçiyor. Yani çok parlak değil, mat bir panel tipi. White O L E D'lerde beyaz bir arka panel kullanılır ve sadece L G tarafından üretilir. Q D O L E D'lerin ise mavi bir arka paneli vardır ve parlak bir panel tipidir. Işığı daha çoktur. Eğer çok parlak bir ekran istiyorsanız Q D OLED panelleri tercih edebilirsiniz. Corsair bu ürünü tam on yıl üzerinde çalıştıktan sonra piyasaya sürmeye karar vermiş. Paneli L G'den almış ama çoğunluğunu kendi tasarlamış.
Araştırmalarıma göre aynı panel tipi Asus'un P G yirmi yedi A Q D M modelinde, bir de L G'nin yirmi yedi G R doksan beş Q E modelinde kullanılmış. Aslında aynı panel tipine sahipler ama bu üç model arasında parlaklığı en düşük olan incelemesini yaptığım bu ürün. Çünkü bu üründe anti-glare ekran kaplaması var. Anti-glare mat ekranlara denir. Bir nevi yansıma önleyici kaplama uygulandığı için böyle adlandırılıyor. Renkler parlak monitörlere göre biraz daha donuk görülüyor. Ancak yansımaları önlemede çok daha başarılı bir ekran tipi. Güneş ışığı ya da diğer ışık kaynaklarından gelen yoğun ışıklar bu ekranda hiç fark edilmiyor. Tepe parlaklık bin nit, H D R bir buçuk milyona bir kontrast ve griden griye tepki süresi ise sıfır nokta sıfır üç milisaniye G T G. on bit, S R G B ise yüzde yüz oranında. Adaptive Sync yani uyarlanabilir senkronizasyon ile Nvidia ve A M D ekran kartları için uyumlu tüm sertifikalara sahip. Monitör pivot bir yapıda olduğu için her tarafa çok rahat dönüyor. Sola dönme açısı otuz derece. Sağa dönme açısı da yine otuz derece olarak ayarlanmış. Her taraftan ekran oldukça belirgin ve net görünüyor. Ürünün çok geniş bir görüş açısı var. Yükseklik yüz milim. Aşağıya da yine yüz milim inip kalkabiliyor. Ekran en üstteyken doksan derecelik bir dönüş açısıyla dikey olarak ister sağa ister sola her iki tarafa da dönüp kullanılabiliyor. Pivot bir monitör kullanmanın da keyfi hakikaten bir başka. Eğim olarak aşağıya doğru yedi derece, yukarıya doğru ise on beş derecelik bir açı ile ayarlanabiliyor. Ürün henüz yeni olduğu için bu çevirme durumlarında biraz baskı uygulamak lazım. Zamanla yumuşar mı bilemem ama umarım yumuşamaz ve hep böyle kalır. Monitörün ekranı OLED olduğu için oldukça ince bir yapıda. altı milim kalınlığında olan ekranın çerçeveleri yok denecek kadar ince. Ama köşelerde belirgin bir siyahlık göze çarpıyor. Bunun nedenini birazdan O S D ayarlarında daha detaylı olarak anlatacağım. L C D ve L E D paneller arka aydınlatmalı olarak çalışırlar. O L E D'lerde ise her piksel bağımsız ışık yayar. OLED monitörler bir arka ışığa güvenmek yerine tek tek pikselleri aydınlattığından bu pikseller tamamen kapatılabilir ve bu saf siyah bir renk ve beyazla daha yüksek bir kontrast üretir. OLED kelime anlamı olarak organik ışık yayan diyot anlamına gelir.
OLED ekranlar her pikselde bağımsız parlaklık denetimi sağlamakla net, derin, doygun ve keskin bir görüntü oluşturur. Gereksiz parlaklık üretimi sıfırdır. Siyahlar ise tam siyahtır. Kuramsal anlamda sonsuz kontrasttır. Bölgesel aydınlatma yapılmadığından tek bir piksel bile kendini gerektiğinde tamamen kapatarak net siyahı verir ve göz sağlığı ile kullanımda rahatlık sağlar. Bu konu hakkında daha detaylı bilgi almak isterseniz web sitemizde OLED monitörler hakkında ayrıntılı bir yazımız var. Onu okuyabilirsiniz. Bu monitörün bir güzelliği de kablo girişlerinin yeri. Tıpkı kasanın arkasında anakartın arka panel girişlerine taktığımız kabloların yeri var ya, aynı orası gibi yapılmış. Başka bir firmada görmediğim bir özellik. Monitöre kabloları alttan bağlamak, söküp takmak her zaman zor olmuştur. Corsair bu işin de kolayını bulmuş. Ayrıca kasa ile bağlantı kuracak olan kabloların yeri ayrı, U S B girişlerinin yeri de ayrı tasarlanmış. Bence oldukça kolay ve pratik düşünülmüş. Bu boşluktan kablo bağlantılarını arka tarafta yer kesmeden gizleyebiliyoruz. Arada oldukça geniş bir boşluk var. Böylece monitörü döndürürken herhangi bir engelleme ile de karşılaşmıyoruz. Sol tarafta bilgisayar ve konsollar için de kullanılabilen iki adet iki nokta bir H D M I girişi, görüntü aktarımında en iyi seçenek olan bir adet bir nokta dört DisplayPort girişi bulunuyor. Bir altta ise U S B C alt mod işlevine de sahip, saniyede beş gigabit hızında çalışan altmış beş watt güç dağıtımlı bir nokta dört DisplayPort Type-C girişi var. Bu konnektör ile video ara birimi de dahil olmak üzere birden fazla ara birim aracılığıyla veri ve video aktarım yapılabilmesine olanak tanıyor. Yani herhangi bir cihazda monitöre kaliteli bir şekilde görüntü aktarabilirsiniz. Ve en altta ise yüz seksen watt A C adaptör güç girişi bulunuyor. Sağ tarafta ise beş gigabit hızında ve on beş watt güç dağıtımı ile çalışan bir adet U S B C portu var. Tüm cihazlarınızı buradan şarj edebilirsiniz. Altta yine saniyede beş gigabit hızında çalışan dört adet üç nokta bir Gen bir Tip A U S B girişleri bulunuyor. Bu portlar ayrıca K V M özelliğine de sahip. Böylece iki bilgisayarı bağlamanıza ve her iki kaynak için de aynı klavye ve fareyi kullanmanıza olanak tanıyor. İleriki günlerde bunu farklı bir videoda daha detaylı olarak ele almak istiyorum. Bu videomuzu da kaçırmak istemezseniz eğer ücretsiz bir şekilde kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Kanal üyelerimiz zaten tüm videolarımıza daha erken erişim kazanıyor ve herkesten önce izliyorlar. Arka tarafta son olarak üç buçuk milim ses jack girişi var. Monitörde hoparlör olmadığı için buradan ses çıkışı alınabiliyor. Ha, altta bir de Kensington kilidi var.
Cihazın güç tüketimi açıkken otuz dört nokta seksen bir watt, uyku halinde sıfır nokta beş watt ve kapalı iken sıfır nokta üç watt güç tüketiyor. Üründe kullanılan tüm bu portlar hem bilgisayarı için üst düzey bir ekran arayanlar için hem de konsol oyunlarında da kullanılabileceğinin bir göstergesi. Monitörün değişik özelliklerinden biri de yakınlık sensörünün olması. O S D ekranı açmak ve hangi düğme nerede diye bulmak için yapılmış farklı bir özellik. Ekranı açıyor, evet, ama geriye kalan her şeyi yine fiziksel tuşlarla biz yapıyoruz. Burası bildirim ledi. Monitörü açma ve kapama tuşumuz ise burası. Input, giriş bağlantısının hangi kabloda olduğunu gösteriyor. Büyük olan ise joystick. Her yöne dönebiliyor. O S D ayarlarını bu tuş ile yapılandırıyoruz. Yani kontrol panelimiz burada. Ürünün O S D ekranı da kendi gibi sade. Her şey anlaşılabilir bir biçimde ancak Türkçe dil desteği yok. İşte bu olmadı Corsair. Sana burada bir eksi puan veriyorum. Bu O S D ekranı önceden tanımlanmış belirli ayarlar ile geliyor. Resim bölümünden geçişleri kontrol etmek ve değiştirebilmek mümkün. En önemli ayarlar arasında yörünge ayarı ve parlaklık sabitleyici geliyor. Parlaklık sabitleyiciyi açınca ekranın parlaklığı ekranda ne olursa olsun sabit bir ayarda, yani belirli bir ışık seviyesinde tutup monitörün en yüksek parlaklığını iki yüz nit ile sınırlandırıyor. Oyunlarda bu ayarın kapalı, diğer kullanımlarda parlaklık sabitleyicinin açık olarak kullanılması gerekir. Yörünge ayarını ise aktif ettiğimiz zaman ekranı dairesel bir düzende dakikada bir piksel hareket ettiriyor. Bu geçişi siz fark etmiyorsunuz bile. Özellikle monitörü üretkenlik ve iş kullanımları veya hareketsiz görüntüler için kullanırken orbit, yani bu yörünge ayarının her zaman açık tutulması gerekir. Videomuzun başında çerçevenin etrafında bulunan bu siyah bölümden bahsetmiştim. Corsair O L E D'lerin yanmasını önlemek ya da bir nebze olsun hafifletmek için ekranı sürekli hareket eder bir hale getirmiş. Sola, sağa veya yukarı aşağıya doğru bir piksel hareket ediyor. İşte bu siyahlıklar bunun için konmuş. O L E D ekranlarda bu yanma olayını aşmanın bir yolu yoktur. Yörünge ayarı ve parlaklık sabitleyici ile Corsair buna bir çözüm getirmiş. Önemli dediğim bu ayarlar monitörün uzun ömürlü olmasını sağlamak, O L E D'lerin yanmasını önlemek ya da bir nebze olsun hafifletmek için yapılmış olan ayarlar. Çünkü O L E D ekranların en büyük sorunu çabuk yanmalarıdır.
Uzun zaman bilgisayar başında çalışırken bir uygulamada, programda ya da sürekli aynı ekranda takılıp kalmak, buna masaüstü veya araç çubuğu da dahil zamanla sürekli aynı yerdeki ledlerin çalışması nedeniyle yanabiliyorlar. Her ne kadar O L E D'ler güzel ve harika olsalar da kusursuz değiller. Bu yüzden O L E D ekran alırken çok dikkat etmeli ve ona göre kullanmanız gerekir. Neyse ki Corsair Xeneon adlı bu monitörde işte bu gibi durumlar için hem böyle bazı özellikler getirmiş hem de bu ürün için üç yıl garanti sunuyor. Rakiplerine göre sınıfının en iyi garantisini vaat ediyor. Demek ki ürününe oldukça güveniyor. Monitörün ilk geldiği ayarlar hiç iyi değil. Ürünü tanıyıp ne nerede bilip iyi bir yapılandırma yapmak gerekiyor. Kısa bir araştırma yaptım ve monitör için Corsair tarafından yeni bir yazılımın çıkarıldığını ve bu yeni yazılım ile ekranın parlaklığının yüzde otuz üç oranında artırıldığını gördüm. Hatırlarsanız ekranın çok parlak olmadığını söylemiştim. Gelelim şimdi bu yazılımı monitöre nasıl yükleyeceğimize. Yazılımı yükleyebilmek için Corsair'in resmi web sitesine giriyoruz. Üst kısımda yazılım, oradan da iCUE Download diyelim. Sayfayı aşağıya doğru çekip tam bu alana sadece O L E D yazıyoruz. Ürünün yazılımı hemen çıkacak. İndirmek istediğimizde e-posta ve ülke bilgilerini istiyor. Bunları da doldurunca yazılım hemen inecektir. Bu monitörde Corsair'in iCUE programı için desteği bulunmuyor. Mecburen yazılımı manuel olarak indirip çalıştıracağız. Zaten çok küçük bir dosya, hemen inecektir. Bunu masa üstüne bir klasör açıp çıkartalım. Ve inen dosyanın içinde bulunan aygıt yazılımını yükleyi seçelim. Herhangi bir şey bulamadı. Nedeni monitörü bilgisayara U S B kablo ile bağlamayı unuttum. Hemen ürünle birlikte gelen bu U S B C kablosunu tam bu noktaya takalım. Kablonun diğer ucunu da kasanın U S B portlarından birine takıp aygıt yazılımını yükleyi yeniden çalıştırıyorum. Kısa bir taramanın ardından monitörü algılayacaktır. Ben daha önce güncellediğim için eski ve yeni versiyonlar aynı. Sizde burası farklı ise güncelleye basın ve başka bir işlem yapmadan bekleyin. Yaklaşık bir beş dakika falan sürüyor. Ayrıca bu işlem devam ederken sakın monitörün U S B bağlantısını çıkarmayın. Tıpkı anakartların BIOS güncelleme işleminde yapmış olduğumuz gibi bunu yaparken de elektriklerin gitmemesine dikkat edin.
Yükleme işlemi bitince ekran birkaç kere gidip gelecek. Burada güncel yazısını gördüğünüzde yazılımı kapatabilirsiniz. Uzun süre kullanımda monitörler haliyle ısınırlar. Xenon'u soğutmak için Corsair altta ve üstte havalandırma ızgaraları koymuş. Alt kısımda bulunan havalandırma bölümü küçük. Ancak üstteki havalandırma bölümü daha büyük. İncelemelerimde ben ekranı oldukça başarılı buldum. Anti-glare beni çok fazla rahatsız etmedi. Gerçi bu daha çok sizin monitörü kullandığınız ya da konumlandırdığınız yer ile alakalı bir durum. Oldukça ışıklı bir odada bulunuyorsanız veya ekrana çevrenizden herhangi bir yerden çok fazla ışık yansıyorsa bu özellik oldukça işinize yarayacaktır. Ben monitörün ışığını zaten oldukça kısıp kullanan biri olduğum için tam bana göre diyebilirim. Hem aşırı derecede ışık insanı rahatsız eder. Özellikle karanlık bir ortamda çalışan ya da oyun oynayan birinin mat ekranları seçmesini tavsiye ederim. OLED ekranların en büyük avantajı tepki süreleridir. Normal bir L C D panele göre yenileme hızları iki üç katına çıkar ve her bir yenileme hızında aynı seviyeyi koruyabilirler. İncelemekte olduğum bu ürün sıfır nokta sıfır üç milisaniye yenileme hızı sunuyor. Kullandığım diğer I P S panele göre arada muazzam bir fark var. Çünkü L C D panellerin yenileme hızı azaldıkça yavaşlıyorlar. Bu tarz bir ürün kullanıp standart bir panele geçince aradaki farkı daha iyi anlıyorsunuz. Yani bu kullandığım monitör ise e, diğeri ne acaba? Bunu hakikaten <laughs> hissettiriyor. Güç tüketimi ise aynı özelliklere sahip diğer monitörlere göre daha düşük. Bu ürün ortalama kırk wattlık bir güç çekiyor. En yakın rakipleri ise elli wattın üzerinde. Evet, gelelim testlere. OLED ekranlarda L C D paneller gibi ölü pikseller oluşmaz. Sabit görüntülerin ekranda çok uzun süre görüntülendiğinde kalıcı izler bırakır. Bu durum bazen ölü piksellerle karıştırılabilir. Ancak O L E D'lerde genellikle ekran yanması ve uzun vadede renk, parlaklık azalması gibi sorunlar yaşanır. Bu yüzden önce monitörün renk geçişlerine bakalım ve bu gibi sorunlar var mı yok mu onları kontrol edelim. Ardından U F O testi, onda da ghosting'e bakacağız. Testler devam ederken teknik özelliklerden de kısaca bahsedeyim. bin nit tepe parlaklığına sahip H D R oranı var. Kontrast oranı ise bir milyon beş yüz bin bölü bir. Hoparlör yok. Ekran rengi bir milyar yedi bin renk. on bit R G B. Renk gamutu doksan sekiz virgül beş. D C P P üç. S R G B ise yüzde yüz. Görüş açıları yüz yetmiş sekiz derece yatay, yüz yetmiş sekiz derece dikey. Nvidia G-Sync ve A M D FreeSync sertifikalı, yenileme hızı iki yüz kırk hertz, tepki süresi sıfır nokta sıfır üç milisaniye. Ürünün toplam ağırlığı ise dokuz nokta dokuz kilo olarak belirtilmiş ama rahat on kilo var.
Son olarak ürün hakkında bir değerlendirme yapacak olursam olumsuz olarak ilk söyleyeceğim O S D ekranında Türkçe dil desteğinin olmaması. İncelediğim kadarıyla bu monitör sadece oyun için yapılmış ve oyunculara özel. Parlaklığı sınırlı. Dediğim gibi parlak ekranları sevenler için ideal değil. Ekranın parlak olmayışı renklerin biraz daha soğuk görünmesini sağlıyor. Ama her oyunda bu etki yok. Dediğim gibi ayarların iyi yapılması gerekiyor. Ben mat ekranları daha çok beğeniyorum. I P S ekran kullandığımda bile ışığını zaten kısıyorum. Günlük kullanımda ya da iş yerinde size istediğinizi veremeyebilir. Web sitelerinde yazılar gölgeli gibi geldi bana. Hele tasarımda özellikle video edit yaparken küçük olan bazı yerler ekranın da büyük oluşundan dolayı yazıların etrafı bulanık gibi görünüyor. Olumlu yanları ise ürünün tüm fonksiyonları kusursuz çalışıyor. Videolar ve oyunlarda gayet tatmin edici. Siyahlar daha bir güzel görünüyor. Kullanılan panelin farkından dolayı gözü de çok yormuyor. Kutusundan ihtiyaç duyabileceğiniz her şey çıkıyor, hatta fazlasıyla. iki yüz kırk hertz yenileme hızı, bin dört yüz kırk p yani iki K OLED ekranı, sonsuz kontrast oluşu ve sıfır nokta sıfır üç milisaniye gibi anında tepki süreleri ve üretici firma tarafından üç yıl garanti sunulması bu ürünü ön plana çıkarıyor. Evet, videomuzun son bölümünde monitör kullanımında sağlığınız için size bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum. Kullandığınız monitör her ne marka ya da özellikte olursa olsun mesafenizi iyi ayarlayın. Monitör ile aranızda en az bir elli santim uzaklık olsun ve uzun süre ekrana bakmaktan kaçının. Sık sık göz kırpmak ve göz egzersizi yapmak gözlerinizin kurumasını önleyecektir. Her yarım saatte bir monitörden gözlerinizi ayırıp uzaktaki nesnelere odaklanarak göz yorgunluğunuzu azaltın. Ya da beş dakika gözlerinizi dinlendirin. Bunları yapmazsanız göz yorgunluğuna ve görme yeteneğinize zarar verebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ürün inceleme videosunda da tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.